Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç maç vereceğim. iki maç M V S'den, bir maçta tek maç. E, üçünü de kombin şekilde vereceğim kardeşlerim. E, en düşük orandan e, tutturmaya e, çalışacağız. E, bu maçlar ben geleceğine e, inanıyorum kardeşlerim. Dünkü verdiğimiz e, tahmin geldi kardeşlerim. Tek maç bir ve iki buçuk gol üstü üç sıfır bitti. Real Madrid üç sıfır yendi. E, bin liraya bin beş yüz yirmi lira kar yaptık. beş yüz yirmi lira aldık kardeşlerim. E, alan kardeşlerim varsa tebrik ediyorum. Güle güle harcasınlar. E, iki gündür kazandırıyoruz. Kazanmaktan yana sıkıntı yok. Kazanmaya devam ediyoruz. E, saat sekizde e, Türkiye birinci Lig başladı kardeşlerim. İstanbulspor e, Hatayspor'u ağırlıyor. E, ev sahibine üç, sıfır iki seksen, iki senede bir doksan oran, oran açılmış. iki buçuk gol sene bir seksenlik gibi yüksek bir oran açılmış. Karşı gol oranı bir altmış beş, yokuna da bir altmış yedi oran açmış kardeşlerim. Puan sınıfına baktığımızda Hatayspor birinci sırada elli üç puanda. İstanbulspor on üçüncü sırada e, otuz üç puanda. İstanbulspor kendi evinde on dört maçta beş galibiyet, beş beraber dört mağlubiyet almış. on sekiz atıp on altı gol yemiş. E, Hatayspor ise kardeşlerim düz sahada on dört maçta beş galibiyet, beş beraber dört mağlubiyet var. on sekiz atıp on altı gol yemiş. İkisi de hemen hemen aynı. Son maçını kazanmış kendi evinde Ümraniyespor'u. Deplasmanlarda e, bir gol atma başarısı göstermiş. Deplasmanda berabere kalmaya çalışıyor. E, İstanbulspor kendi evinde kazanma e, yok. E, bir Mart'ta falan kazanmış. bir sıfır Adanaspor yenmiş. Son maçları bir sıfır, üç sıfır e, Hatayspor yenmiş. İçeride dışarıda. E, Hatayspor belki değerlendirebilir. Oran bir doksan ama kardeşler ben maça e, ilk yarıdan gol, e, gol bahsi alacağım. E, gol bahsi alacağım diye e, ilk yarı buçuk alt alacağım kardeşlerim. Oran bir yirmi beş gayet güzel. E, ilk yarı en azından e, bir gol de olsa e, olmama ihtimali var. En azından en fazla olacağı e, bir goldür kardeşlerim. Onun için bir buçuk alt aldım. Giresunspor, e, Adanaspor ev sahibine bir elli beş, sıfıra üç, iki senede dört oran açmış. iki buçuk gol üstüne aynı bir seksen oran açmış yüksek oran. İki senede isteyenler e, iki buçuk alt e, riske, riske girmek isteyenler değerlendirebilir kardeşlerim. E, iki buçuk gol üstünde bir seksenlik bir oran açılmış. Karşı gol oranı bir yetmiş beş, yokuna da bir altmış oran açılmış. Giresunspor dokuzuncu sırada otuz sekiz puanda. Adanaspor on yedinci sırada yirmi puanda. E, iç sahada Giresun on iki maçta yedi galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet var. E, on altı atıp on iki gol yemiş. Adanaspor on üç maçta galibiyet alamamış. E, iki beraberliği, on bir mağlubiyeti. E, yedi at, yedi atıp yirmi dört gol yemiş. Giresunspor galibiyeti denenebilir. Kendi evinde e, yenme ihtimali yüksek bir takım. E, Adanaspor son maçında kendi evinde berabere kalmış. Deplasmanda yenilmiş. E, en son maçları bir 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 sonuçlanmış kardeşlerim. Giresunspor iki bin on yedi e, üç sene önce kendi evinde yenmiş. Yine karşı karşıya geliyor. E, iddaa e, onlara öyle açılmış ama bu maçın oranı sıfır bitme ihtimali çok yüksek. Ben e, ilk yarı gollerine yine gideceğim dediğim üzere e, ilk yarı bir buçuk alt alacağım bu maça da. Oran bir yirmi. E, e, yok e, ilk yarı bir yirmi beş. Oran gayet güzel. İlk yarı bir buçuk alt. E, gelelim Başakşehir maçına saat dokuzda arkadaşlar. Ankaragücü Başakşehir'ini ağırlıyor. E, ev sahibini dört yirmi sıfıra üç otuz ikisinde bir elli iki oran açmış. iki buçuk gol üstünde bir elli sekiz iki bir oran açmış. Karşı gol oranı bir altmış yok oranda bir seksen beş oran açmış. Başakşehir ikinci sırada elli altı puanda. E, yoluna devam etmek isteyecektir. Bu maçı yenmek isteyecektir. E, Ankaragücü düşme hattına on yedinci sırada yirmi dört puanda. Bu maçı yendiği takdirde düşme hattından kurtulur gibime geliyor. Ankaragücü on üç maçta üç galibiyet dört beraberlik altı mağlubiyet var. on iki atıp yirmi üç yemiş. Başakşehir formda. Deplasmanda altı galibiyet beş beraberlik iki mağlubiyet var. on sekiz atıp on üç gol yemiş. Bir ekip son maçında berabere kalmış. Ee, Başakşehir son maçında kazanmış kendi evinde. Ee, son iki maçı e, üst bitmiş kendi evinde. Başakşehir e, iki bir iki bir yenmiş. Son maçında deplasmanda kazanmış bir sıfır. Ee, ilk yarıdan ben maça e, bir buçuk alt e, almak istiyorum. Oran bir otuz sekiz gayet güzel. İlk yarı e, bir buçuk alt alacağım kardeşlerim. E, ilk yarı gol alma ihtimali çok düşük gibi. Maça sıfırdan iki e, atabilirsiniz. Oran üç altmış gayet güzel. Belki de e, ilk yarı bir gol atarsa da e, ikiden sıfır belki olabilir. üç otuzluk bir oranı var. Ankaragücü öyle bir refleks göstermiyor. Belki gösterebilir. Başakşehir'in oranı e, yükselmeye başladı. Onun açısından değerlendirimi tavsiye ederim. E, ben üç e, maça da böyle bu şekilde e, aldım kardeşlerim. Oran iki on altı gayet güzel. İlk yarı bir buçuk alt, ilk yarı bir buçuk alt, ilk yarı bir buçuk alt. üç maçı da ilk yarı bir buçuk alt alın. Ee, ilk yarı en az maçlarda bir gol. Ee, diğer bir tahminde ilk yarı üç e, maça da e, ilk yarı sıfır üç üst alabilirsiniz kardeşlerim. Değerlendirebilirsiniz. Bu e, Hatayspor maçına e, belki ikiden sıfır olma ihtimali yüksek gibi on iki oranı var. E, onunla atabilirsiniz kardeşlerim. üç maç gayet güzel. İlk yarı bir buçuk alt e, tercihinde e, bulundum kardeşlerim. İlk yarı bir buçuk alt alabilirsiniz. İsteyenler Başakşehir maçına ilk yarı sıfır üç üst alabilir. Ben e, iki gol alacağını zannetmiyorum. İlk yarı bir buçuk alt gayet güzel. Üçüne de e, ilk yarı bir buçuk alt aldım kardeşlerim. Bugünkü tercihimiz bunlar. Şimdiden herkese bol şanslar, bol kazançlar. E, kanalıma abone olmayan kardeşlerim varsa, abone olurlarsa, destek olurlarsa çok sevinirim. Videonun altına like atmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz kardeşlerim.